Serdar Hocam merhaba.
Merhaba.
Ezber bozan videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz 5 duyu ötesi.
Evet.
5 duyu ötesi gerçekliği ve bilinmeyenleri nelerdir? Nasıl 5 duyu ötesine geçilir? 5 duyu ötesine geçebilenler var mıdır? Afro öğretisinde 5 duyu ötesine geçişin sistemleri var mıdır?
Evet. Beş duyu ötesi normal duyularımızın üstüne çıkan, bilinmeyen ama bize ait olan içimizde gizli bir güce mensup gerçekliklerdir. Beş duyu ötesi gerçeklikler zaten dünya genelinde biliniyor. Bazı insanlar bu girişimi kısmen yaşıyorlar. Tabii ki Afro'da bunun teknikleri var mı dediniz? Evet, tabii ki var. Çünkü biz beş duyu üzerine, beş duyu geliştirme üzerine çalışmalar yapıyoruz. Bizim yaptığımız tekniklerde de nefes, kan dolaşımı, hormonal aktivasyonlar, metabolizma ve aura düzenlemesi gibi farklı bir sistemlerimiz var. Meditasyon çalışmalarımız var. Bu gerçeklikle birlikte hipofize etki edebiliyoruz. Etmeye çalışıyoruz ve bunları öğretmeye çalışıyoruz. Kendimiz de henüz devam ediyoruz, yapıyoruz, geliştirmeye çalışıyoruz. Siz bu konuda bir şeyler başarabildiniz mi diye soracak olursanız ben astral seyahatler yapabiliyorum. Bu afrosal çalışmalarla alakalı, beyinsel aktivasyonlarla ilgili çalışmalarla ilgili evet astraller yapıyorum ve astrallerin şifreli olduğunu çok net olarak söyleyebilirim. İnsanlar astrale çıktığı zaman belli bir şifreler veriliyor. Bunları uzun uzun anlatabileceğimiz, tabii ki açacağımız videolarımız da olacak. Bunun dışında holografik görüntü alma teknikleri üzerine çalışmalarımız var. Bunu ben evet yapabiliyorum. Holografik hipofizi aktive etmekle alakalı olup hipofizin size o görselleri sunmasıyla alakalı bir gelişimdir. Tabii ki hipofizin 99 tane yetisi vardır. Yani 5 duyu ötesine geçtiğiniz zaman bu 99 yetinin birisi algı, birisi sezgi, düşünce gücü, telepati, duru görü gibi birçok gerçeklikler var.
Bunlara birdenbire ulaşılması tabii ki imkansız. Bir salgı bezini düşünün ve bu yaprakları olan bir salgı bezi, çam kozalağı gibi ve bunun yapraklarının bir tanesi açıldığı zaman, örnek veriyorum, düşünce gücü. Düşünce gücü konusunda o kişi gelişmeye başlar ve o beş duyu ötesindeki gerçekliğini yaşamaya başlar. O yüzden bu çalışmalarda teknikler çok önemlidir. Bu teknikleri düzenli ve sistemli yapan herkes buna ulaşabilir. Holografik görüntüler hipofizin kendisini size tanıtmasıyla alakalıdır. Yani hipofiz aslında bir ışık, yani beyindeki ışık salgılayan, ışık üreten bir merkezi bir sistemdir. Bu da size renksel olarak yansır. Tabii bu da bir beş duyu ötesi bir gerçekliktir. İlk önce insanlar bu çalışmalarda hipofizle tanışırlar ve hipofiz bu renklendirmeleri sunmaya başlar. Evet.
Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim.